Sayın Belediye Başkanım, Sayın Okul Müdürüm, iki bin on dokuz daima hissettiğimiz okulumuzda bu yıl sizleri mezun etmekten ve yeni eğitim hayatı sizleri uğurlamaktan büyük bir memnuniyet duyuyoruz. Sizleri okul müdürümüz başta olmak üzere
إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها.
Bugün çok anlamlı ve çok e, duygu dolu bir gün için bir aradayız. Böyle bir günde bir aradayız. Bize bu günleri gösterdi. Ben bir kere daha bu duamıza kavli ve fiili destek veren herkese şükranlarımı arz ediyorum. Teşriflerinden her daim yanımızda oluşundan dolayı da başkanlarıma, başkanıma hürmetlerimi arz ediyorum.
Benim adım Mahmut Alam. Ben Nepalliyim. Türkiye'ye iki bin on altı yılında daha iyi bir eğitim almak için geldim. Buradaki eğitim öğretimi kendime uygun buldum. İlk geldiğimde okulumuz sıcak davranmasına rağmen kendimi çok yabancı hissettim. Özellikle dil ve yemek konusunda zorluklar çektim. Okulumuz zorlandığım her konuda yardımcı olmaya çalıştı. Hiçbir zaman beni yalnız bırakmadı. Okulun yapımında ve dört yıl eğitim esnasında ihtiyacımız olan her konuda ve her anda yanımızda olan Osmangazi Belediyesi'ne ve başkanımıza, Milli Eğitim Başkanlığı'na, Türkiye Eğitim Türkiye Cumhuriyeti'ne ve Cumhurbaşkanı'na sonsuz teşekkür ederim.
Çeşitli kültür, iklim ve çeşitli toplumlara sahip en eski bağımsız devletlerinden biri olan Etiyopya'dan geliyorum. Kendi alfabesi ve kendine ait resmi dili olan Afrika'nın sömürge altına girmemiş iki ülkesinden biri olan Etiyopya, Türkiye ile Osmanlı döneminden bu yana köklü bir ilişkiye sahiptir.
Türkiye hem tarihte hem bugünlerde eşi benzeri olmayan bir ülkedir. Türkiye, dünyanın kabadayılarına kafa tutan, sözünü dinleten, kendi göbeğini kendisi kesen ve özellikle mazlumlar ve Müslümanlar için çok gurur verici ve güçlü bir ülkedir. Elimden gelmiyor ama ne zaman ülkem için büyük bir şey hayal etsem Türkiye'yi Türkiye'yi de unutmuyorum. Demem o ki Türkiye gerçekten de ikinci ana vatanımdır. Türkiye'nin bize sağladığı imkanlarla bu Birleşmiş Milletler Okulu diyebileceğimiz bu okulda bu güzel kardeşlerimle güzel bir lise dönemi geçirdim. Ve hepimiz birbirlerimizin birer diplomatı sayılırız. Ben burada yeni dil öğrendim. Dünyadan arkadaşları arkadaşlar edindim, edindim ve bu benim için çok önemli.
Yani dün gibiydi bu okulla ilgili düşünce ortaya atıldığında bunu yapar mıyız, nasıl yaparız? Ondan sonra bu işin proje aşaması, inşaatı, inşaattan sonra okulun açılması. Ee, bu sene dördüncü sınıfları mezun ediyoruz. İlk adımı sizlerle başlattık ve elhamdülillah bu sene sizleri mezun ederek bu okulumuzla rüştünü ispat etti. Tabii ilk mezunlarını vermiş oluyor. İlk mezunlarını verirken de başarılı bir şekilde bunu vermiş oluyor. Yani herkes bir şekilde üniversiteyi kazanmış oluyor. Bu düşüncenin doğru olduğunu gösteriyor. Çıkılan yolun doğru olduğunu gösteriyor. Ve tabii ki yani böyle bir okul başka bir yerde yok. Yani yetmiş ülkeden gençlerin bir araya gelmesi, burada bir güzel ortamda buluşması ve başarılı bir sonuç elde etmesi. Bu da tabii bizleri memnun ediyor. Tabii bu okul bittikten sonra buradan herkes kendine yeni bir hedef belirliyor. Bence bundan sonraki süreçte burayla bağınızı koparmayın. Yani bunu hem yönetim olarak e, okul yönetimi hem sizler bir şekilde burayla bağınız olsun. Yani bugünün teknolojik dünyasında e, sosyal medya, WhatsApp, e-mail neyse bir bağ olsun, bir bahane olsun, yazışma devam etsin. Kendi içinizde devam ettirin bunu. Yani bu bağı koparmayın çünkü e, bu bağ sürüyorsa sizlerin başarınız da ona göre ileriye yönelik devam edecektir. Tabii sizlerin burada bir arada buluşmanız, eğitim almanız bu büyük bir tecrübedir. Yani büyük bir tecrübe nedir? Herkes farklı ülkeden gelmiş, farklı kültürü var, farklı düşüncesi var. Ama burada bir ortak kültür oluşturduk. Yani birbirimizi tanıdık. Dünyadaki kavgalar insanların birbirini tanımamasından.
Bir, inşallah bundan sonraki süreçte de bu başarınız devam eder. Allah yolunuzu açık etsin. Allah bahtınızı açık etsin. Allah zihin açıklığı versin. Başarılar diliyorum. Sizleri tebrik ediyorum. Sağ
Çiçekleri de verelim.
Boş kalmayın, okuyun diye.
Evet.
Herkese birer.